Of, ne yapacağız be Kamil? Anamız sikildi. Artık cinayete girdik.
Kazayı da anlatırız. Hem herif pezevenkmiş. Kimse siklemez.
Sen öyle san. Sen öyle san. Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik, üç ırza tecavüz. Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik. Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemezsin. Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan. Hadi kız orospu ki bu ibneler bakireydi diyorlar. Bakire kız nasıl orospu olur ben anlamadım gitti. Of, her şey karışık.
İskeletler diyarında bir et parçasıyım. Varımı yoktan aldım. Gözlerimde kan kırmızı hüzün hazan. Fidanı boynu bükük. Masumluğun sahte evreninde bir yabancı yüzünde sahte gülücük. Kim bilir yanaklarına kondurulan sessiz öpücük ve geride kalan ıslak bir anı. Yarası büyük. Tren yolunda ölümü arayan genç kızın bulamadığı huzur incisi. Kimlere satıldı? Avluya bırakılan gelecekleri yarınlarım zebanilere sattı. Mıknatısla mutluluk arayışları başladı. Gazeteler onu yazdı. Kemikleri sızlayamadı. Külleri bir avuçtu. Üvey annesi diri diri yakmıştı. Alay konuları karanlık çöktüğünde ciddiye alındı. Ölümün 7. katından iki sevgili kendini attı. Ufacık simgelerde saklıydı soğuk ölüm. Yine de 3. gün kasabada kara günü ağardı. 15 yaşında bir çocuk kayboldu tecavüz cehenneminde. Yanan bir kızdı dağın tepesinde. Teslim etti ruhunu Tanrı'ya zoraki. Cennet katında kocasız bir gelin oldu. Ya bitkin yaşamakla birlikte bitkin ümitler geldi ardı ardına. Bitkin beklentilerden ibaretti umut yarınları. Soyut bir yüz aynada aksederken yüzüne kimsin demeye dilim varamadı. Rocks edemedim, yine yenildim. Aksimi göremedim, kör oldum. Haksızım, vuramadım şakana baksın kör gözlerime. Rocks edemedim, yine yenildim. Aksimi göremedim, kör oldum. Haksızım, vuramadım şakana baksın kör gözlerime. Yeah, yeah, Sago K, K, Sago K, yeah, yeah.
Perdelerini örtmüş, camlarını kapamış bir yer burası. Havadar olması için mikrofonunu bırakman şart. Vaziyet ki bir sigara sarımına bakar. Ben rahat, şarkılarımsa kusar pesimist umutları, ağzını kapat. Bu dört köşe evren parkında kazıklara çakılmış bir ben miyim? Salıncakta sallanan bir avuç ümidim. Elbet düşecektir toprağa, karışacaktır karmaşa. Buluşacaktır buluşlar, ulaşacaktır son suça. Psikolojik baskılar insanları askıya almış, piç etmiş, iki paralık huzuru sikip atmış. Boş bahçelerde çiçekler sulanmış, gözlerim boyanmış, yumruklarımı sıkıp tırnaklarımı kırmışım. Hırçınlaşmış bir yığın insan zımbalanmış yapraklara, gömülmüş topraklara, yollanmışlar ordusundaydılar hepsi. Yok artık hiçbiri, ne bir gül ne de dikeni, yıllanmış bir resimde hepsi. Rocks edemedim, yine yenildim. Aksimi göremedim, yeah. Haksızım, vuramadım, şakana baksın kör gözlerime. Rocks edemedim, yine yenildim. Aksimi göremedim, kör oldum, haksızım, vuramadım, şakana baksın kör gözlerime. Rocks edemedim, yine yenildim. Aksimi göremedim, yeah. Haksızım, vuramadım, şakana baksın kör gözlerime. Rocks edemedim, yine yenildim. Aksimi göremedim, kör oldum, haksızım, vuramadım, şakana baksın kör gözlerime. Rock, yeah, yeah, Sago K, K, Sago K, yeah, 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 box, yeah, rocks, yeah, ox, yeah, yeah, ox, yeah, box, yeah.
Bu dünya iki şeyden yıkılacak. Bir binadan, bir de zinadan. Allah sonumuzu hayretsin. Mahşer günü bütün binaları deniz geri isteyecek. Batan bütün memleketler gibi. Deniz kumu önünde sonunda geri alacak. Çaresi yok bunun. Sıra kimdeydi lan? Söndürmüşsünüz cigarayı. Neyse. Nerede kalmıştık?
Karı soyunmaya başladı. Sen de dur dedin.
He. Ben dur dedim. Tekrar giyindirdim. Yaklaş dedim. Ben soymaya başladım. Üstünde böyle bir kaban var, siyah. Altında mı? Yırtmaçlı uzun bir etek. He he. Yırtmaç buraya kadar. He he. Kabanı bir çıkardım. Böyle üstünde parlak kumaştan bir gömlek var. Gömleği çözüyorum böyle pat, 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 pat. Bir yandan da böyle boynundan öpüyorum hafif hafif. <laughs> Gömleği bir çıkarttım. Bir sarıldım tuttum böyle. Tüyleri böyle diken diken oldu. <laughs> Bak memeler mi? Taş. <laughs> Bacağını kaldırdım. Yırtmaçtan böyle çıktı bacak. <laughs> Daha fazla soyamadım tabii. Zart diye verdim ağzına.
Yeah, Sagopa K, yeah, Sagopa K, yeah, Sagopa K, K, Sagopa K. Cenabet hocalar vaaz verirken kürsüde düşünmezler yalanlarını, inkar edip kılarlar namazlarını sonra televizyon aleminde yakalanırlar bir sübyan ile abaza. Hoca sakalıyla gıdıklar kaşarı TV'de. Sagopa tartışır bu çelişkileri rap mahkemesinde.
Yargıcı oldum bu yüce kürsüde, söylediğim her doğru söze iki kelepçe terekte. Resmi bir makamım varsa ülkede, makarna kesmez mideni, karideslerin vur dibine. Portakal suyunu Amerika'dan getirt, kızını al Londra'dan don postala. Karını dağ evlerinde sik pompala. Angusto koy bebeğinin adını zımbala, nüfusa gönder Hong Kong'a. Okut Japonca, kaytarsın velet süresiz askerlikten kolayca. Bu cehennem öyle ki ikiye ayrılmış şekil coğrafyası. Rap ağdaları çeker dilimdeki kılları, sonrasında dilimdeki tüy bitti yalanları. Depoda stokladım bin bir çeşitlilik oyunları ve tüm pezevenklere cüzzam zehri aktarımı. 36 pozda anlattığım ülke fotoğrafları. Manzara uymadı sansara, pazara kadar değil mezara postaladım mektuplarımı onlara. Şarbonları rap ile donattım. Caka fiyaka, sagoname iki satırda panorama. Anırama, ses çıkarma. Bas mayın tarlasındaki tuzağa bas kas. Nefesini çek has. Rap'in kurdu uyandı bu gece Sagoke. Sago dişi bile iletti kuduz rap'in peşinde. Bas mayın tarlasındaki tuzağa bas kas. Nefesini çek has. Rap'in kurdu uyandı bu gece.